Çektiği kendi cezası. Hepimiz bunu belki hak etmişiz ama içinde bulunduğumuz durumdan deveyi bağlayıp sonra Allah'a emanet etmemiz gerek. Hadis-i şerif bunu diyor. Deveyi önce bağla, sonra Allahu Teala emanet et. Devemizi bağlamak için kurulmuş bir partiyiz. İYİ Parti olarak halkın partisiyiz. Cumhuriyetçi, Atatürkçü, ne mutlu Türk'üm diyenlerin, kuzeyi güneyi doğusu batısı olmayan, Alevi Sünni ayrışması olmadan, bir Çanakkale Savaşı'ndaki gibi, bir Kurtuluş Savaşı'ndaki gibi aynı safta omuz omuza mücadele edecek olan insanların kurmuş olduğu bir partiyiz. Desteğinizi bekliyoruz. Tek başına bir şey yapamayız. Bir insan 50 kilo yük alırsa bizim de alabileceğimiz 200-250 kilo. Onun ötesinde desteksiz olmaz. Bir tabutun altına gelecek 4 kişi olmadan o tabut nasıl kalkmazsa, bir düğün nasıl kalabalık olmadan yapılmazsa, bir ordu askeri olmadan o komutan sıfırsa, ordular ilk hedefin Akdeniz'dir diyen Mustafa Kemal'in arkasında ordular olmazsa, yani siz biz olmazsak Sayın Genel Başkan'ın ya da inandığımız dava adamlarının, liderlerin arkasında yok oluruz arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Zafer Yeşilgül benim adım. Etimesgut İYİ Parti aday adayıyım. Benim aday adayı olmam, aday olmamın hiç önemi yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ile bir vatan saflarında ittifaka girdik. Sayın Mansur Yavaş'ı Ankara'da destekliyoruz. Burada belki ben olurum, belki diğer bir dava arkadaşım olur. Davası vatan olan sizlere hepinizin desteğinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.
Hayırlı olsun.
Allah'a emanet olun. Destek.